Halime duydum, özür dilerim başta. Başta gerçekten özür dilerim. Halime seni çok özledik.
Geç.
Valla ben böyle ya.
Üzüntünüz belli oluyor zaten efendim.
Konuşma lan sen. Lan duygusala bağlamışım, konuşma.
Tamam abi. Ne güzel değil mi? Baksana kederinden içiyor elinde. Efes görünsün abi.
Ef. Lan sus, indir lan onu.
Abi bunun Tamam.
Lan onu indir lan. Lan.
Tamam abi, indirdim abi.
Lan sus.
Allah gözüm.
Halime biz seni çok özledik.
Abi dur sigaranı alayım. İzmaritin düştü. Alıyorum abi.
Ama götü gözüktü. Amına koyayım.
<laughs> Küfür niye diyorsun oğlum? Yani bunu yayınlamazlar küfür ediyorsun.
Kanka dur ya, ağzını ya.
<laughs> Bak başla.